Heh. Hareketi buna denir. Şey, bir şey var mı sende? Şuralara çekmişler ya, içeri millet girmesin diye ha bu. Ne diyorlar o? Olay yeri şeysi, bandı. Ha, şeyden bakıyor. Durum kötü, durum kötü.
Malzemem yok. Malzeme burada.
Yani döşeme işi yapıyorsun.
Allah bir daha böyle kimsenin başına böyle felaket vermesin. Burada mahsur kaldık. Kepçe bizi buradan aldı. Karşı yola götürdü. Öyle Arak'ta damatımın oraya gittim akşam. Orada misafir kaldım. Sabahleyin de malcanın yongası derler ya.
Evet.
Geldik işte, görüyorsunuz yani burada. Var tabii ya, burada görüyorsun her şey, malzemelerim, her şey su, çamur içinde kaldı. Allah yardımcımız olsun. Burada çalışıyordum burada şu anda. Baktım buradan Küçükdere'den beri gelen arabalar başladı şuradan geri dönmeye. Allah Allah. Ya baktım oradan beri su yürüdü yani. Ama biz burada komşular, arkadaşlar, sonuçta evimiz. Burada bekledik. Bekledik. Belirli müddetten sonra AFAD geldi. Devlet su işleri geldi. Karayolları geldi. Sağ olsunlar, bizi aldı götürdü. Karşıya kepçeyle, Sürmene Belediyesi'nin kepçesi. Sonuçta yani kendimizi kurtardık.
İyi, Allah'a şükür olsun. Bu kadar olacak amcası. Yapacak bir şey yok. Allah'ın afatı.
Geçmiş olsun.
Ne diyeyim yani? Allah razı olsun.
Galiba neler hissediyorsunuz?
Çay bahçesinin işletmecisiyim yaklaşık 32 yıldır. Böyle bir felaket ilk defa başımıza geldi. Şu anda sokakların durumunu görüyorsunuz. Bütün mahalleler çamur deryasına dönmüş. Çok kötü bir durumla karşı karşıyayız. Benim şahsımın yok ama diğer arkadaşlarımın var.
Sizden. Sizden.
Can kaybı yokken hiçbir sıkıntı yaşamadık. Yani can kaybı olunca tabii ki daha da sıkıntılı olurdu.